Çevremizde gördüğümüz çoğu bitki, balık, kurbağa, kedi, kaplumbağa, kuş gibi hayvan eşeyli üremeyle çoğalır. Eşeyli üreme canlılarda genetik çeşitliliğe sebep olur. Bu nedenle eşeyli üreme sonucu oluşan bireyler hem kardeşlerinden hem de ebeveynlerinden farklı özelliklere sahiptir. Eşeyli üremenin temeli mayoz ve döllenmeye dayanır. Eşeyli üremede bir yumurta ve bir sperm birleşerek yani döllenerek yeni bireyin ilk hücresi olan zigotu oluşturur. Mayozla oluşan gametlerde kromozom sayısı yarıya iner ve haploid yumurtayla spermin döllenmesi sonucu normal diploid kromozom sayısına tekrar ulaşılır. İşte diploid hücrelerde kromozom sayısını yarıya indiren ve haploid kromozom sayısına sahip gametler oluşturan hücre bölünmesine mayoz denir. Mayozla oluşan haploid hücreler gamet ya da sporlardır. Gametler ya da sporlar homolog kromozom çiftlerinin birer üyesine sahiptir. Mayoz birbirini takip eden mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki hücre bölünmesinden oluşur. Mitoz sonunda iki kardeş hücre oluşurken mayoz sonunda 4 hücre oluşur. Mitozda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücreninkiyle aynı iken mayozda oluşan hücrelerin her biri ana hücredekinin yarısı kadar kromozoma sahiptir. Mayoz 1 ve mayoz 2'de mitozda olduğu gibi profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri görülür. Üreme ana hücresi mayoza başlamadan önce mitozda olduğu gibi bir hazırlık evresi yani interfaz evresi geçirir. İnterfaz evresinde mitozda olduğu gibi DNA eşlenir. Bir kromozomu oluşturan kardeş kromatitler sentromer bölgesinden birbirine bağlanır. Sentrozomlar eşlenir. İnterfaz evresindeki üreme ana hücresinde büyüme, solunum, protein sentezi gibi metabolik olayların hızı artar. Mayozun mayoz 1 ve mayoz 2 evrelerinde neler gerçekleştiğini inceleyelim. Mayoz 1'de profaz 1 evresi mayozun en uzun ve en karmaşık evresidir. Kromatin iplikler yoğunlaşarak kısalıp kalınlaşır ve kromozomu oluşturur. Biri anneden, diğeri babadan gelen, şekil ve büyüklükleri eşit, aynı özellikleri kontrol eden genleri bulunduran kromozom çiftleri yani homolog kromozomlar temas edecek şekilde yan yana gelir. Homolog kromozomların her biri iki kardeş kromatit içerir. Bu bağlamda homolog kromozom çiftinin yan yana gelerek oluşturdukları dörtlü kromatit gruba tetrat denir. Tetratların sayısı haploid kromozom sayısına eşittir. İnsanda mayoz bölünme geçiren bir hücrede 23 tetrat bulunur.
Homolog kromozom çiftleri iyice yan yana gelerek birbirleriyle sarmal yaparlar. Bu olay sırasında homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitlerinin birbirine temas ettikleri noktalardaki parça değişimine crossing over denir. Parça değişimi mayozun en önemli olayıdır. Parça değişimiyle yeni gen kombinasyonları oluşur. Böylece aynı türün bireyleri arasında farklı özelliklerin ortaya çıkması sağlanır. Mayozun profaz 1'i ile mitozun profaz 1'i arasında bu öğrendiğimiz farklar dışında benzerlikler de vardır. Mitozun profaz 1'inde gözlemlediğimiz sentrozomların birbirinden uzaklaşıp aralarında iğ ipliklerinin oluşması, çekirdek zarının parçalanması, çekirdeğin kaybolması olayları da mayozun profaz 1'inde gerçekleşir. Ayrıca sitoplazmada serbest kalan tetratlarsa iğ ipliklerine tutunur. Metafaz 1 evresinde homolog kromozomlar tetratlar halinde ekvator düzlemine dizilir. Anafaz 1'de iğ ipliklerinin kısalmasıyla homolog kromozomlar hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket eder. Böylece homolog kromozomların zıt kutuplara ayrılması oluşacak hücrelerdeki kromozom sayısının yarıya inmesini sağlar. Telofaz 1 ve sitokinezde kromozomlar kutuplara ulaşınca her bir kutupta haploid kromozom takımı bulunur. Her bir kromozom da iki kardeş kromatitlidir. Kromozomların çevresinde çekirdek zarı oluşur, iğ iplikleri kaybolur, çekirdekçik yeniden oluşur. Sitokinez yani sitoplazma bölünmesi de telofaz 1 ile aynı zamanda gerçekleşir. Sitokinezde hayvan hücresinde boğumlanma, bitki hücresinde ise orta lamel oluşumu gözlenir. Mayoz 2 başlamadan önce DNA kendini eşlemez. Mayoz 1 sonunda oluşan haploid kromozomlu 2 hücre, mayoz 2'de tekrar bölünür ve haploid kromozomlu 4 hücre oluşur. Mayoz 2 ana hatlarıyla mitoza benzer. Mayoz 2'nin evrelerinde gözlenen değişikliklere bakacak olursak, profaz 2'de telofaz 1'den sonra görülen ve çok kısa süren bir evredir. Çekirdek zarı parçalanır ve iğ iplikleri oluşur. Metafaz 2'de kromozomlar mitozdakine benzer şekilde hücrenin ekvator düzlemi üzerinde dizilir. Anafaz 2'de kardeş kromatitlerin sentromerleri birbirinden ayrılır ve her bir çiftin kardeş kromatiti hücrenin zıt kutuplarına doğru çekilir ve kromatitler birbirinden ayrılmış olur. Telofaz 2 ve sitokinezde kromozomlar kutuplara çekilince çekirdek zarı oluşur ve sitokinez gerçekleşir. Böylece mayoz 2 sonunda diploid kromozom sayısına sahip bir hücreden haploid kromozomlu 4 hücre oluşur. Mayoz 2 sonunda oluşan bu hücreler gametse bölünme yetenekleri yoktur. Sporsa bölünerek bir bireyi oluşturabilir. Mayoz 1'de homolog kromozomlar birbirinden ayrılırken mayoz 2'de kardeş kromatitler birbirinden ayrılır.